Herkese selamlar. F X Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlar. Bugün Bitcoin'de ve ons altın tarafında kısa bir değerlendirme, kısa bir analiz yapacağız. Bitcoin tarafına baktığımızda özellikle dünkü kapanışı itibariyle haftanın son işlem gününde, Cuma gününde yirmi bir bin doların üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bizim asıl istediğimiz yirmi bir bin sekiz yüz veya yirmi iki bin doların üzerinde bir kapanış yapmasıydı. yirmi bir bin küsür doların üzerinde kapanış yaptı. Çok önemli değil. Seans içi hareketlerine baktığımızda özellikle <clears throat> alıcıların Bitcoin tarafında bir miktar çoğaldığını görebiliyoruz. Daha iştahlı bir konuma geçtiğini görebiliyoruz. Bitcoin'de bizim long yönlü, alış yönlü pozisyonlarımız vardı. Hem F X tarafında hem de spot piyasalarda, yani hem kaldıraçlı piyasalarda hem de spot piyasada long yönlü, alış yönlü, yükseliş yönlü beklentilerimiz vardı. Bunu iki haftaki önceki F X Expansion YouTube kanalımızdaki olan videomuzda mevcut. Orada ifade etmiştik, beyan etmiştik. F X tarafındaki kaldıraç tarafın, kaldıraç taraftaki yani on sekiz bin beş yüz on dokuz bin dolar bölgelerinden almış olduğumuz pozisyonlarımızı kapattık. Spot piyasalardaki pozisyonlarımız devam etmekte. Ee, özellikle yirmi beş bin beş yüz dolar bölgesi müthiş bir e, direnç bölgesi. Fiyat oranının üzerinde e, çok daha rahat hareket edecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta e, Bitcoin'de yirmi beş bin, yirmi beş bin beş yüz dolar bölgelerine bir temas gerçekleşebilir. Eğer oranın üzerinde e, kalıcılık sağlarsa e, tamamen Bitcoin'de hızlı yükselişler, yani yükseliş dediğim tepki yükseliş tabii ki. Çünkü baktığınız vakit altmış beş bin, altmış sekiz bin dolardan on sekiz bin, on sekiz bin beş yüz dolara kadar düşen bir Bitcoin görebiliyoruz. Burada e, hızlı bir şekilde tekrar yukarı yönlü işte kırklar, elliler, altmışlar vesaire, e, bu açıkçası çok ütopik olur. Hani benim e, analizimde de yok. Benim böyle bir beyanım da yok. E, ama tepki yükselişleri gelecektir. Hangi seviyeye kadar? İlk etapta dediğim gibi yirmi beş bin beş yüzün geçilmesi lazım ve oranın üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Daha sonra e, yukarıda otuz bin ve onun üzerinde mütakip belki e, kırk binleri de zorlayabilir. Hani bunda çok açıkçası bu biraz orta uzun vadeye giriyor. Açıkçası çok e, şey değil. E, kriptolarda çok doğru olmuyor. Yani onu, bunun backtestini yaptığımda net olarak sonuçları e, elde ettim. Kriptolarda e, orta uzun vade çok fazla işe yaramıyor gibi geldi bana. Çünkü <clears throat> çok fazla marj var e, ve fiyatlar çok hızlı hareket edebiliyor. Yani normal piyasada F X piyasasından, spot piyasadan vesaire bütün piyasalardan çok daha hareketli. Yani çok ciddi marjlar var. Dolayısıyla çok fazla orta ve uzun vade bakmak istemiyorum kripto tarafına diyebilirim.
Bitcoin'de durum bu. İlk hedefimiz yirmi beş bin beş yüz dolar bölgesi diyebilirim. Orası müthiş bir direnç bölgesi. E, muhtemelen spot'taki almış olduğumuz işlemlerimizi yirmi beş bin beş yüz veya yirmi yedi bin beş yüz dolar bölgelerinde, e, kapatırız diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında. Ons altın tarafına dönüp baktığımızda ons altında bin yedi yüz dolar bölgesi müthiş bir destek bölgesi. bin altı yüz doksan bin yedi yüz dolar bölgesinin aşağısına fiyat inmediği sürece hiçbir problem yok. Bizim için yine, e, alış fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Yukarıda bin yedi yüz otuz beş ve bin yedi yüz kırk beş dolar bölgesi, yani bu bant aralığı, e, müthiş bir direnç bölgesi. Fiyat bin yedi yüz otuz beş ve bin yedi yüz, özellikle bin yedi yüz kırk beş doların üzerinde birkaç gün kapanış yaptığı takdirde orada da alıcıların daha iştahlı bir konuma geçtiğini, e, net olarak görebiliriz. Bir, ons altın tarafında, e, yani short pozisyondansa long pozisyonu tercih ediyorum diyebilirim. Yani yükseliş yönlü bir beklentimiz var. Özellikle o direnç söylemiş olduğum bin yedi yüz otuz beş ve bin yedi yüz kırk beş bölgesinin direnç böl-, direnç bölgesinin, e, aşılmasıyla beraber yükselişler gelecektir diye düşünüyorum ons altın tarafında. Umarım videomuz faydalı olur. F X Expansion YouTube kanalımıza abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi sizlerden istirham ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar, bol kazançlar, kolay gelsin.